Şimdi bugün Türk-Rus ilişkilerinin yüzüncü yıl dönümü bugün itibariyle geriye doğru sizi bir asır geriye doğru götüreceğiz. Nasıl başladı, nasıl konuşuldu, nerelere doğru geldik? Arada konuşulan Atatürk'le Lenin arasındaki ilişkilerin bir zorunluluk mu, bir ihtiyaç mı, yoksa günün koşullarının gereği midir gibi pek çok soru var. Ve bu dönemden bu döneme gelen bilgi kirliliği de söz konusu. İlişkilerin nasıl başladı ve ne, nasıl yürüdüğü konusunda da bilgi kirliliği söz konusu. Bütün bunlara yanıt e, verebilecek bir uzman var telefon hattımızda. Moskova Devlet Üniversitesi Asya Afrika Çalışmaları Enstitüsü'nden Doktor Mehmet Perinçek bizimle birlikte. Mehmet Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk diyorum. İzleyicilerimize de günaydın diyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi nereden başlamak istersiniz bilmiyorum. Yani geriye doğru yüz yıl geriye gidip oradan da başlayabilirsiniz. Bugünden geriye doğru da gidebilirsiniz. Türkiye ile Rusya arasında hep böyle müzahir ilişkiler ola gelmiştir. Ee, evet, Ruslardan zaman zaman e, Batum ve bazı bölgelerin ya da boğazlarla ilgili bazı hakların talep edilmesi nedeniyle Türkiye zaman zaman kuşkuya kapılmıştır ya da endişeye kapılmıştır. O yüzden de NATO'ya girmiştir. Bütün bunları da arada konuşabiliriz ama bize öncelikle e, ilişkilerin e, başlangıcı ve bugüne gelişiyle ilgili bir tanımlama yapmanızı rica ediyorum. Sizin uzmanlık alanınız aynı zamanda bu konu.
Tabii, e, çok sağ olun. Şimdi e, Türk-Rus ilişkileri tarihine baktığımızda aslında bir tane Tunç yasasıyla e, karşılaşıyoruz. E, tabii her zaman Türk-Rus ilişkileri dendiği zaman en fazla dikkat çekilen e, nokta e, aradaki savaşlar. E, ama e, gerek Osmanlı Çarlık dönemine baktığımızda, gerek Cumhuriyet'in ilk yılları Sovyetler Birliği dönemine baktığımızda, gerek Soğuk Savaş veya bugüne de baktığımızda aslında bu Tunç yasası kendi geçerliliğini koruyor. Kısaca ifade edecek olursak Türkiye ile Rusya ne zaman savaşsalar bu savaştan iki ülkede galip olarak ayrılıyor. İki ülkenin de aslında buradan e, yenilen e, tarafta yer aldığını söyleyebiliriz. Türk-Rus çatışmasından, rekabetinden veya savaşından e, galip çıkan tek bir e, taraf var. E, o da aslında batılı e, devletler.
Evet.
E, çünkü batılı devletler Türkiye ile Rusya'yı birbiriyle savaştırdıkları zaman kendi planlarını gerçekleştirebilmek için uygun bir zemin bulmuş oluyorlar. Bir taraftan onların planlarını engelleyecek olan potansiyel Türk-Rus ittifakını engelliyorlar. Diğer taraftan da iki ülke aslında çatışarak tabii zayıf düşüyor ve bu da e, aynı şekilde e, batılı ülkelerinin kendi e, projelerinin e, bölgedeki e, zeminini yaratmış oluyor. Ama tabii bu e, söylediğimiz Tunç Yasası'nın ters tarafı, olumlu bir e, tarafı da var. Yani sadece e, olumsuz bir noktayı işaret etmiyor. O da Türkiye ile Rusya ne zaman işbirliği yapsalar e, o takdirde de e, hem iki ülke kendi milli çıkarlarını daha rahat yerine e, getirme fırsatı bulmuş oluyor. Diğer taraftan da e, sadece bu e, bu iki ülkenin işine yaramıyor. Diğer taraftan bütün e, bölge ülkeleri açısından da olumlu bir hava yaratıyor. Çünkü bölgenin refahı, bölge barışı ve bölge istikrarı açısından da Türk-Rus işbirliği zorunlu. Bunun tabii ilk adımı, yani bu Tunç Kanunu'nun tersini diyelim ortaya koyan veya kanıtlayan ilk kişiler tabii ya da ilk dönem Mustafa Kemal ile Lenin dönemi oldu. Tabii aralarda daha öncesinde çeşitli ufak bazı işbirlikleri vesaireler söz konusu oldu ama stratejik anlamda diyelim Türk-Rus işbirliğinin iki ülkeye ve bölgeye yaradığını kanıtlayan ve Batı'nın planlarını engellediğini kanıtlayan ilk dönem Mustafa Kemal ile Lenin dönemi oldu.
Evet.
Burada tabii Çanakkale, Ekim Devrimi ve Kurtuluş Savaşı arasında da bir denklemin olduğunu söylemek lazım. Bir kader birliğinin olduğunu söylemek lazım. Daha Türkiye aslında Çanakkale'de direnmeye başlarken Bolşeviklere yardım etmiş oldu. Çünkü İtilaf Devletleri'nin Boğaz, İstanbul'u alması ve Boğazlardan geçerek Karadeniz üzerinden Çarlık rejimine destek olmasını engelledi Türkiye aslında bir taraftan kendini savunurken. E, bu da e, Bolşeviklerin e, Sovyet Rusya, daha doğrusu e, Çarlık rejimini yıkmasını ve Sovyet Rusya'yı e, kurmasına, evet kurmasına neden oldu.
Kolaylaştırdı.
Sovyet Rusya'nın kurulması da e, Türkiye'ye düşman Çarlık rejiminin yıkılıp onun yerine e, Türkiye'ye dost Bolşeviklerin iktidara e, gelmesini e, sağladı. Böylece de e, tabii e, Kurtuluş Savaşı'nın da başarısının uluslararası koşulları oluşmuş oldu. Dolayısıyla Çanakkale direnişi kabaca ifade edecek olursak Ekim Devrimi, Ekim Devrimi de Kurtuluş Savaşı'nın diyelim e, koşullarını yaratmış oldu. Bunun tabii ilk e, bu işbirliğinin ya da Moskova Anlaşması'na giden sürecin en önemli ayağı aslında e, Güney Kafkasya'da yaşandığını söyleyebiliriz.
E, biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı sırasında Türkiye ile Rusya e, savaştılar. Aynı biraz önce o Tunç Kanunu'nda olduğu gibi e, Türk askeri öldü, Rus askeri öldü. E, fakat Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda e, Kafkasya için tabii bir rekabet vardı. Güney Kafkasya ne Türkiye'ye ne de Moskova'ya yar oldu. Oraya e, savaş sonrasında e, Batılı emperyalist devletler yerleştiler. İşte İngilizler, Fransızlar ve kısmen Amerikalılar ve orada işbirlikçi hükümetler kurdular. E, Mustafa Kemal oradaki bu işbirlikçi hükümetlerden oluşan diyelim dizgiyi e, Kafkas Seddi olarak nitelendirmişti. bin dokuz yüz yirminin Ocak ayında kendi komutanlarına gönderdiği e, yazılarda da bunu çok sık e, vurgulamıştı.
Evet.
Ve e, demişti ki eğer biz e, Sovyet Rusya ile Bolşeviklerle sınır birliğini sağlamaz isek ve Kafkas Seddi'ni ortadan kaldırmazsak e, bu bizim e, mahvımıza yol açar ve Kurtuluş Savaşı'nda başarıya ulaşamayacağını ifade etmişti. E, orada tabii e, hemen arkasından e, biliyorsunuz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açıldı. yirmi altı Nisan'da, yani meclisin açılışının üçüncü gününde ve aslında e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk dış politika eylemiydi. E, Mustafa Kemal Lenin'e bir mektup gönderdi, bir teklifname ve burada da e, bu Kafkas Seddi'nin ortadan kaldırılmasını Lenin'e önerdi. E, Azerbaycan'da ve Gürcistan'daki e, Gürcistan'da Sovyet iktidarlarının kurulmasını ortak çabalar sonucunda, Ermenistan'da ise e, oradaki işbirlikçi diyelim e, Taşnak iktidarının Türk orduları ile Kızıl Orduların ortak harekatları sonunda e, yıkılmasını önerdi ve yine orada bir Sovyet iktidarının kurulmasını e, Lenin'e ifade etti. Bu tabii Sovyet tarafı, Sovyetler tarafından da kabul gördü. Çünkü Kafkas Seddi İngilizlerin güdümünde olduğu için sadece Türkiye'yi tehdit etmiyordu.
Evet.
Ee, diğer taraftan ciddi bir şekilde Ekim devriminin ayakta kalması açısından da e, kaçınılmazdı o Kafkas Seddi'nin e, ortadan kaldırılması. E, ilk işbirliği tabii Azerbaycan'da başladı. E, Halil Paşalar cezaevinden kaçmışlar, Sivas Kongresi'ne gelmiş. Mustafa Kemal onları Sovyet Rusya'ya, arkasından da Azerbaycan'a göndermiş. E, oradayken Azerbaycan'da Bakü'de çalışırlarken Kazım Karabekir'le sık sık yazışıyorlar. Onun talimatlarıyla hareket ediyorlar. Ve oradaki Türk e, subayları ve Halil Paşalar e, Azerbaycan'daki Bolşeviklerle işbirliği içerisinde e, oradaki Musavat diyelim İngilizlerin tarafına daha yakın olan ve e, Ankara'ya da yardım etmekten çekinen, çünkü İngilizlerden bir tanıma bekliyorlar bağımsızlıklarını.
Evet.
E, dolayısıyla Ankara ile girebilecekleri bazı e, diyelim olumlu ilişkilerin buna zarar vereceğini e, düşünüyorlar. E, bu bakımdan da aslında Kazım Karabekirlerin ve Halil Paşaların da söylediği gibi Kurtuluş Savaşı'na tamamen kayıtsız bir durumdalar. Buna e, burada e, işbirliği içerisinde bu oldu. Rus Bolşevikleri, Azerbaycan e, Bolşevikleri ve Türk subayları, Türk milliyetçileri e, ve Musavat rejimini yıkıp e, orada bir Sovyet iktidarı kurdular ve o Sovyet iktidarı da aslında Bakü, Moskova ve Ankara e, ekseninde bir işbirliğinin oluşmasına e, yol açtı. Bu işbirliğinin ikinci diyelim hedefi e, biraz önce de söylediğimiz gibi Ermenistan'daki Taşnak iktidarıydı. Taşnaklar tam anlamıyla İngilizlerin ve Batı'nın güdümünde hem Türkiye'ye karşı hem e, Ekim devrimine, Bolşevik iktidarına karşı e, Batı'nın üssü görevinde. E, Türk orduları ve e, o sıra Bakü'ye yerleşmiş olan on birinci Kızıl Ordu e, ortak harekatlar düzenliyorlar. Hatta ortak birlikler e, kuruyorlar. Tek bir komuta kademesinin olduğu e, omuz omuza bir e, e, mücadele veriliyor. E, hatta Nahçıvan'da iki ordunun e, birleştiği anlar var. E, bunu Mustafa Kemal Meclis Kürsüsü'nden duyurduğu zaman da diyor ki e, Türk orduları ile Kızıl Ordular Nahçıvan'da maddeden birleştiler diyor ve bir anda e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de zabıtlardan okuyoruz tabii. Alkışlar, şiddetli alkışlar kopuyor. Yani Türk ordusunun e, Kızıl Ordu'yla birleşmesi e, Nahçıvan'da büyük bir e, tabii umut e, ve coşku da yaratıyor Ankara'da o dönemde. Ve sonuç olarak e, çeşitli gelgitler, çeşitli tartışmalar e, olsa da sonuç olarak e, Ermenistan Harekatı Türkiye'nin e, başlıyor. Türk ordularının e, Türkiye diyelim e, kaba tabirle güneyden, e, Kızıl Ordular da kuzeyden e, gelerek ortada e, Taşnak Ermenistan'ını presliyorlar ve e, bu şekilde oradaki İngiliz işbirlikçisi bir hükümet daha ortadan e, kaldırılmış oluyor. Arkasından bu işbirliği Gürcistan'daki Menşevik iktidarına karşı e, kendini gösteriyor. Batum konusunda bazı tartışmalar vesaireler çıksa da yine iki ülke işbirliğinde ısrar ediyor e, ve tabii yine e, iki devrimin liderlerinin soğukkanlı e, tavırları e, burada önemli de rol oynuyor ve e, belki de İngilizlerin son kalesi olan Batum e, limanı da ellerinden aslında alınmış e, olarak, yani Güney Kafkasya'daki son lim, e, kalesi tabii e, alınmış olarak Kafkas Seddi yıkılıyor.
Evet.
Burada tabii tarih açısından ilginç e, başka noktalar da var. Yani Batılı devletler Kafkas Seddi'nin ortadan kaldırılmasını hemen kabul etmiş de olmuyorlar. Ya da Kafkas Seddi'nin ortadan kaldırılma sürecinde de devamlı olarak Türkiye ile Rusya'yı karşı karşıya getirmek istediklerini e, görüyoruz. Devamlı bir e, provokasyon, yalan haberler, basın üzerinden dedikodular, işte Türkiye Rusya'ya saldıracak, Rusya Türkiye'ye saldıracak şeklindeki dedikodular e, yayılıyor. Bununla birlikte Rusya içerisindeki, Türkiye içerisindeki görece daha batıcı güçler diyelim e, harekete geçirilerek e, iki ülke birbirine e, düşürülmek isteniyor. Akla hayale gelmeyecek komplolar dahi kuruluyor. Bakın Moskova Anlaşması'nın öncesinde Moskova Konferansı toplandığı zaman aynı zamanda paralel olarak Londra'da da e, Londra Konferansı var. Yani e, batılı, batılı güçlerle birlikte Ankara hükümeti Bekir Sami Bey'i gönderiyor.
Evet.
Bekir Sami Bey bir taraftan e, onlarla görüşme yapıyor. Yusuf Kemal Tengirşenkler, Doktor Rıza Nurlar ve Ali Fuat Cebesoylar da Moskova'da e, Bolşevik tarafıyla görüşüyor. E, Londra'da görüşürken e, batılı güçler Türkiye'nin önüne e, bir e, Kafkasya Konfederasyonu projesini koyuyorlar. Çünkü bakıyorlar, görüyorlar Kafkasya ortadan kaldırıldı Türkiye-Rusya işbirliğiyle. E, bunu e, nasıl tersine çevirebiliriz? Türkiye'ye bir havuç uzatıyorlar. E, orada sizin kontrolünüzde e, gelin bir Kafkasya Federasyonu kuralım. Kime karşı tabii ki? E, Sovyet Rusya'ya karşı bu şekilde Türkiye bir tuzağa çekilmek isteniyor.
Evet.
Bekir Sami e, tabiri caizse bu projeye biraz yatıyor tabii. Kendisi de e, Çerkez e, kökenli, e, biraz o Kuzey Kafkasya'da da çeşitli tabii e, kafasında olan planlar var. Bekir Sami Bey ile yaptıkları görüşmelerin kayıtlarını, plakları vesaireleri gizlice kaydediyorlar. Bunlar e, Rus, Sovyet yetkililere iletiyor. Aa bakın Türkler sizin arkanızdan iç iş çeviriyorlar diye.
Evet.
Yani böylece Rusya ile Türkiye'nin arasını açmak için her türlü e, numaralar e, çevriliyor.
Evet.
E, fakat tabii sonuç olarak e, ne Mustafa Kemal ne e, Leninler bu kışkırtmalara, bu provokasyonlara e, gelmiyorlar ve evet alet olmuyorlar.
Alet olmuyorlar. Evet.
E, çünkü Türk-Rus işbirliğinin, Türk-Sovyet işbirliğinin e, kurtuluşu açısından, yani iki ülke açısından da e, bir zorunluluk olduğunu e, görüyorlar. Ancak başka şekilde e, emperyalist güçlere karşı direnilemeyeceğini anlıyorlar ve Moskova Antlaşması sonuç olarak yüz sene önce imzalandı.
Peki. İmzalanmış oluyor.
Ama Moskova Antlaşması diyelim Kremlin Sarayı'nda imzalandı. Hatta e, bunun görüntülerini de dün e, yayınladık. E, ben arşivden bulmuştum. E, yayınlandı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir e, etkinlik düzenlendi.
Evet.
Orada bu Kremlin Sarayı'nda imzalandı ama bu anlaşmanın diyelim maddeleri de Güney Kafkasya'da askeri işbirliği sayesinde yazıldı. Yani Moskova Antlaşması cephede yazıldı. Güney Kafkasya cephesinde yazıldı. Kremlin'de de e, imzalandığını söyleyebiliriz.
Anladım. Peki.
Benim de daha yeni dün bir e, kitabım da çıktı Kafkasya'da Türk-Sovyet Askeri İşbirliği adı altında. E, burada da o sürecin e, ayrıntılarını e, okumak.
Hayırlı olsun kitabınızda. Evet. Şimdi son yedi dakikamız, o yedi dakikayı da bugüne gelerek yorumlarsanız sevinirim. Yani son yirmi yılımız yani iyi başlamış, iyi gitmiş, inişli çıkışlı ama genellikle iyi giden bir ilişki sürecinden bahsediyoruz. Hiçbir zaman böyle çok büyük krizlere ve ya da ne diyelim kaosa yol açmayan bir ilişki süreci olduğunu tahmin ediyorum. Yani sizin anlatımınızdan da o çıkıyor. Tarihte bize onu söylüyor zaten. Son yirmi yılımıza bir bakarsanız tam yedi dakikamız var. E, bittiği anda siz e, zaten evet e, süren bitti diyeceksiniz eminim. Buyurun.
<laughs> Yani şimdi e, Türkiye tabii e, bin dokuz yüz e, diyelim otuz sekizlere kadar, yani Atatürk e, döneminde e, Türk-Sovyet işbirliği stratejik düzeyde e, devam etti. Yani esas olarak otuz altı diyelim Montreux denebilir ama otuz sekize kadar bu devam etti ve Atatürk de ölmeden önce e, kendi e, silah arkadaşlarına e, bunu e, Ali Fuat Cebesoylar da aktarıyor, İsmet Paşalar da anılarında söylüyor.
Telkin, telkin etti.
E, ondan sonra e, Türk-Sovyet dostluğunu e, vasiyet bıraktı. Yani ölüm döşeğindeyken hepsini topluyor ve diyor ki e, siz Türk-Sovyet dostluğundan e, vazgeçmeyeceksiniz. Tabii bu süreçte ekonomik anlamda Türkiye'de e, sanayinin kurulması, Sümer Banklar, beş yıllık kalkınma planları vesaire. Yani Türk-Sovyet işbirliği sadece Kurtuluş Savaşı'yla sınırlı değildi. Cumhuriyet'in kurulmasından sonra da stratejik düzeyde iki ülke e, birlikte e, hareket ettiler. Uluslararası konferanslardan tutun da bu bölge barışı, bölge kalkınması, ekonomik ilişkilerden spora kadar diyelim çok alanda ortak bir ilişki e, geliştirdiler. Ve bu ilişkiler Türkiye'nin e, şeyi Batı kampına dahil olmasıyla aslında kendi devriminden vazgeçilmesiye başlamasıyla birlikte e, bozuldu. E, özellikle Soğuk Savaş döneminde. Tabii bu noktada Sovyetler Birliği de aslında e, bin dokuz yüz ellilerden sonra kendi devriminden e, vazgeçti ve onlar da başka bir rotaya e, girdiler. Daha emperyalist bir karakter e, kazandılar ve e, sonuçta da iki ülke tekrardan Soğuk Savaş döneminde karşı karşıya geldi. Ama bugüne geldiğimizde artık iki ülkenin aslında o bin dokuz yüz yirmilerin başındaki koşullarla tekrardan karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Yine benzer tehditlerle e, Türkiye'nin ve Rusya'nın karşı karşıya olduğunu görüyoruz. Türkiye bir taraftan Batı kampı tarafından e, kuşatılıyor ama aynı şekilde Rusya'nın da yine o e, Ekim devrinin ilk yıllarında olduğu gibi Sovyetler Birliği'nin tabii dağılmasından sonra e, Batı tarafından e, bir e, kuşatma altında görüyoruz. O bakımdan Türkiye, Rusya bugün e, benzer tehditlerle karşı karşıyaysa benzer yine zorunluluklarla da e, karşı karşıya. Yani Türk-Rus e, işbirliği günümüzde bir yine e, bir seçeneğin ötesinde Moskova ve Ankara açısından e, eğer kendi ülkelerini savunmak istiyorlarsa ve bölgenin istikrarını düşünüyorlarsa e, kaçınılmaz bir e, zorunluluk. E, bu bakımdan e, Türkiye ile Rusya'nın e, Suriye'den e, başlayarak e, diyelim e, Libya'sı, e, Doğu Akdeniz'i, Güney Kafkasya'sı, e, Karadeniz'i, e, bütün bu noktalarda ortak bir dil bulması gerekiyor. Nasıl e, bin dokuz yüz on dokuz yirmi yirmi bir e, sürecinde bir Kafkasya vardı. E, orada işte İngiliz işbirlikçisi hükümetler söz konusuydu. E, bugün de bakıyorsunuz e, benzer bir e, koridorun, işte o zaman setti, şimdi de koridor deniyor. Irak'tan başlayarak Suriye'nin kuzeyinden devam eden ve Doğu Akdeniz'e açılmak istenen emperyalistlerin güdümünde P K K, P K K P Y D'nin himayesinde bir oluşum yaratılmak isteniyor. Bunda aslında o dönemki Kafkas Seddi'nden bir farkı yok. E, bu oluşumun yine diyelim o bölgedeki unsurlardan yobaz terör söz konusu. E, yine beş baş belası IŞİD'i var, e, yobaz terör örgütleri var, bölücü terör örgütleri var. E, burada da yine Türkiye ile Rusya'yı tehdit ediyor. Sadece Türkiye'yi tehdit eden veya sadece Rusya'yı da tehdit eden unsurlar değil. E, bu noktalarda da başlatılmış bir Astana diyelim e, süreci var. Bunun da e, daha stratejik bir e, şeye tırmandırılması e, gerekiyor. Bir düzeye çıkartılması e, gerekiyor. E, bu bakımdan Moskova Antlaşması'na yüz sene sonra baktığımızda bunu sadece tarihsel bir e, belge olarak e, görmemek lazım. Yani Moskova Antlaşması'nın o stratejik e, kararlılığına ve stratejik e, işbirliğine e, aynı bugün de e, ihtiyaç var ve e, bu bakımdan Moskova Antlaşması e, bence e, bugünü de ve e, önümüzdeki süreci de aydınlatıyor ve o anlamda da e, yol gösteriyor. E, çünkü Türkiye ile Rusya'nın sadece böyle tek tek bölgelerde anlaşması veya ortak bir dil bulması veya aradaki sorunları çözmesi değil, bütün bu bölgelere tepeden bakan bir bütünsel strateji ihtiyacı var. Bunu Moskova Antlaşması ortaya koymuştu. Yani Leninler ve Mustafa Kemaller o zaman emperyalizme karşı net bir e, tavır almışlardı ve anlaşmanın metnini okuduğunuzda da o anti-emperyalist karakterini ve savunma kararlılığını ve iki ülkenin bütün bölgelerde bir direniş noktası yaratması ve işbirliği yaratması gerektiğini e, anlaşmada e, ifade etmişlerdi. Şimdi de böyle bir şeye ihtiyacı var. Türkiye ile Rusya aslında buraya doğru da biraz gidiyor. Bir taraf santral yapımından tutun da e, diyelim işte Astana süreci vesaire ama e, bunları çok daha e, tepeden e, bakan ve bütün bunları birleştiren ve ortak bir strateji çerçevesinde diyelim bu bölgelerdeki e, sorunları e, çözmeye yönelik bir e, kapsama e, evrilmesi veya çevrilmesi çok önemli e, bu işbirliğinin.
Evet.
E, bu bakımdan e, Moskova Antlaşması'nı yüzüncü yılında bence e, günümüze ve geleceğe dair çıkan en temel e, sonucunun bu olduğunu söyleyebiliriz.
Belge. Evet. Peki, harika. Çok teşekkürler. Çok güzel bir özet yaptınız. Doktor Mehmet Perinçek'ten dinledik. Türk-Rus ilişkilerinin yüzüncü yıl dönümünü konuştuk. Moskova Devlet Üniversitesi Asya Afrika Çalışmaları Enstitüsü'nden Doktor Mehmet Perinçek'in görüşlerini aktardık.